Hepinize yeniden tekrardan merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirim butonuna basarsan sevinirim. Haydi videoya geçelim. Şimdi videomuzun konusu bir inceleme, ama ne inceleme? Bugün sizlerle birlikte un inceleyeceğiz. Unu mikroskobik bir yapıda inceleyeceğiz. Şöyle mikroskopumuzu alalım. Evet, telefonumuz da böyle. Telefonumuzun tamam şifresini açalım. Videoyu başlatalım buradan. Bakın, bu un. Yani şöyle şu an gördüğünüz şey un. Şurada slide'da, yani göstereyim. Şuradaki slide'da, dur ışığı kapatalım. Kapatmayalım orayı da. Şuradaki slide'da işte. Evet. Şimdi bu kaç? Bu 1200 zoom. Şöyle çevirelim. Tamam. Bu da 100 zoom. Evet. Şöyle 100 zoom'la görüyorsunuz. Dur, kaydırmayalım slide'ımızı. Aslında kaydırınca daha şeyler belli oluyor. Bakın. Bakın unun taneleri. Dur, odaklanması lazım. Ha, tamam. Şimdi 400'e geçelim. Şöyle. Bakın unun tanelerini görüyorsunuz. Şöyle biraz daha kaydırır filansak. Mesela şu gördüğünüz, odaklanmadı. Odaklan. Gördüğünüz hepsi un. Siyah olmasının sebebi altından ışık vermesi ve ışığın diğer yüzü beyaz olup arka yüzünü karanlık bırakıyor. Yani normal. Şimdi 180 p ne lan? Şimdi ise bakın şey, bu da unun diğer taneleri. Daha şey, şöyle, dur biraz sıkışmış tam. Telefonu bir de şöyle tutalım.
Dur. Şöyle görebilirsiniz. Gözüküyor mu? Lan ne kadar havalı, vay be. Şöyle. Sadece ışıktan başka hiçbir şey değil. Yok. Yani işte böyle. Tamam. 2 haftadır YouTube'da yoktum. Evet. Ve şöyle bir dövme yaptırdım kendime. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Evet. Ve saçımda kel yaptım ama kel de yakışıklıyım yani. Kel olabilirim ama karizmam var hala. Evet. Tamam. Yani güzel un taneleri. Seviyorum böyle incelemeleri. Video çok kısa oldu ya. Buna ne ekleyebiliriz? Çok güzel şeyler ekleyebiliriz. Mesela daha başka şeyler merak ediyorsa video beğenmeyi unutmayın. Ve ne inceleyeyim? Un yani. Un. Başka ne var? Benim inceleyebileceğim yok yani. Umarım videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum. Ne yapayım? Göreceğiniz her şeyi gördünüz. Bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dur bakalım. 5 dakika olmaz. Bay bay.